Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. Gözümün yaşları sel olur gider.
Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. Gözümün yaşları sel olur gider.
İstemiyorum artık omuzlarımda bir el. İstemiyorum, istemiyorum bir çift gözde huzur aramak. Ve istemiyorum ne sevmek ne de sevilmek. Ne kadar daha yakacaksınız canımı? Ne kadar daha kendi acılarınızı dindirmek için uğruna kullanacaksınız duygularımı? Sevmeyin lan artık beni. Sevmeyin. Ne kadar sevdiyseniz o kadar çok yaktınız ciğerimi. Yar dediklerim hep yara açtı. Vefalı oldukça vefasızlar kapımı çaldı. Kime güvendiysem yalan dolan çıktı. Yar dedim, can dedim, canımı aldı. Açmadan soldurdunuz çiçeklerimi, kırdınız dallarımı, yok ettiniz ümitlerimi. Doğmadan batırdınız güneşimi. Yeter artık, sevmeyin lan beni. Ne kadar sevdiyseniz o kadar yaktınız, yaktınız canımı, yaktınız canımı. İstemiyorum o yalan ve avuntuya karışmış sahte sevdanızı. Ne kadar ucuzlamış aşk sizin yüreğinizde. Verilen sözler kolay olmuş dilinizde. İlk zora geldiğinizde kapıyı çarpar oldunuz yüzüme. İstemiyorum lan, istemiyorum, sevmeyin beni. Sevdikçe paramparça ettiniz yüreğimi. İstemiyorum gözlerim yollarda, gelmeyecek mutluluk beklemek. İstemiyorum mutluluk maskesi takıp yalandan yere gülmek. İnancım kalmadı artık aşka ve sevgiye. Rahmet okuduk, tövbe ettirdiniz, tövbe ettirdiniz sevdaya. İstemiyorum lan artık, sevmeyin beni. Sevdikçe kabir azabı çektirdiniz, kabir azabı çektirdiniz.
İstemiyorum bir kalbe esir düşmek. İstemiyorum kalbime eziyet etmek. Güvenip güvenip satılmaktan, yarı yolda bırakılmaktan, işte bu dediklerimin alnımın tam orta yerine sırtımdan vurmasından bıktım. İstemiyorum lan, istemiyorum lan, sevmeyin artık beni, sevmeyin artık beni. Sevdikçe yıkıp yok ettiniz hayallerimi. Sevdikçe, sevdikçe yıkıp yok ettiniz, yok ettiniz hayallerimi, umutlarımı, güvenimi.
Lan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz.
Bütün hayallerimi yok ettiniz. Bütün hayallerimi, bütün hayallerimi yok ettiniz.
Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz.
Yok ettiniz.
Gözümün yaşları sel olur gider.
Ulan kardeş nedir bu çektiklerimiz? Hiç çiçek açmıyor ektiklerimiz. Vurdu sırtımızdan sevdiklerimiz. Gözümün yaşları sel olur gider.
Lan.